Alo, Nail abi. Benim Berhan. İyiyim, sağ ol. Vallahi ben de hatırlamıyorum. Akşam biraz fazla kaçırmışım. Evet, evet. Sahi mi? Fark etmedim bile. Aldım evet. Biraz önce. Gece fark etmemişim. Tabii gelirim. Anlaştık. Hoşça kal.
Buyurun efendim.
Hah, nihayet gelebildin. Sen Kemal abiyle daha önce çalışmış mıydın?
Hayır ama tanıyorum.
Nasılsın, hoş geldin.
Teşekkür ederim, sizi sormalı.
Gel, geç otur şöyle. Ne diyorsun?
Ne söyleyeyim, sen kafaya takmışsın.
Abi, sonunda kararı siz vereceksiniz.
Ortada herkesin çok iyi tanıdığı bir adam var. Benzerliği sağlayamazsak çuvallarız.
Keşke sakalını kesseydin.
Sakal mesele değil, mesele kilo.
Düşündüğün şeye bak. Daha önümüzde çok zaman var. O gün Demirhan'la konuştum. En iyi aday. Evet. Doğrusu adamın çizgileri karakteristik. Ama yine de ben umutluyum.
Böyle gıyabında konuşuyor gibi olduk, ayıp etmedik değil mi?
Rica ederim abi. İşimiz bu.
Madem Demirhan istiyor bakalım.
Bu fotoğraf bende kalabilir mi?
Hı hı.
Yeterince zamanın var. Bunu iyi değerlendir. Gördün, Kemal abi şüpheli bakıyor. Her an cayabilir.
Elimden geleni yaparım. Böyle bir role gerçekten ihtiyacım vardı. Çok teşekkür ederim Nail abi.
Boş ver teşekkürü şimdi. Ama bu işi ciddiye al. Piyasada zaten doğru dürüst adama benzer iş yok. Senin için bu iş büyük şans.
Ağca cinayet işlediğinde ne giyiyormuş? Bir bilgin var mı?
Bak bunu hiç düşünmemiştim. İyi mi? Sen sormasın aklıma geleceği de yoktu. İşe bak. Neyse, bir araştırırız.
Affedersiniz.
Yardımcı olabilir miyim?
Berhan Bey Ağca ile ilgili bir araştırma yapıyor.
Ne öğrenmek istiyordun?
Cinayet sırasında neler giydiğini.
İsterseniz arşive bir bakabiliriz. O güne ait gazetelerden bir şeyler çıkabilir.
Teşekkürler.
Günaydın. Günaydın. Oturun. 2 Şubat olması lazım.
Hı hı.
Biraz daha ileride.
Evet.
Niçin araştırıyorsunuz? Yani Ağca'nın giydiklerini.
Bir proje var da. Sinema. Kesinleşmiş değil. Kısmet.
Şunlara bir bakın. İşinize yarayabilir.
Olay hakkında fazla bir şey bildiğim söylenemez. Tam ne zaman olduğunu bile hatırlamıyorum. Bütün hatırladığım yakalandıktan sonra televizyondaki görüntüleri. Nedense kafama işlemiş bir fotoğraf gibi kaldı. Bir de Papa olayını hatırlıyorum tabii ki. Ha, bir de hapisten kaçışını.
Kaçırılışını. O kaçmadı, kaçırdılar.
Aslında düşünüyorum da bölük pörçük hatırladığım her şey Ağca ile ilgili. O nasıl biriydi? Neden öldürüldü?
Tek bir nedene bağlamak yanlış olur. Yani bence. Size bu konuda yardımcı olabilecek şeyin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Bence şunları güzelce bir okuyun. Sadece cellatı tanımak yetmez, kurbanı da tanımak gerek. Bir yerlerde okumuş olmalıyım. Adım Sema.
Berhan.
Ben sizi tanıyorum, yine de formaliteyi yerine getirelim.
Öldürüleceğine dair somut bir işaret var mıydı? Yani böyle bir şey bekliyor muydunuz?
Sık sık telefonla tehdit alıyordu. O dönemdeki bir sürü sima gibi.
Sizler için acı olmalı.
İyi günler.
İyi günler. Ya bir dakika. Onun bir fotoğrafını alabilir miyim?
Tabii, şimdi getiririm. Bu odada yılları geçti.